Uçaklarının Lübnan-Suriye sınırını ihlal ederek Şam'da bir hedefi bombalaması Suriye yönetimini harekete geçirdi. Dışişleri Bakanlığı İsrail'i Birleşmiş Milletler'e şikayet etti.
We shall work for the
Suriye Lübnan'daki Büyükelçisinin sürpriz bir misilleme olabilir açıklamasının ardından İsrail tepkisini Birleşmiş Milletler'e taşıdı. Dışişleri Bakanlığı'ndan Birleşmiş Milletler'e yazılan mektupta saldırının yaratacağı sonuçlardan İsrail ve onu Güvenlik Konseyi'nde koruyan müttefikleri sorumludur denildi. Suriye Devlet Televizyonu'nda bir bölümüne yer verilen mektupta Suriye'nin topraklarını ve egemenliğini savunma hakkı saklıdır denildi. Esad yönetimi İsrail uçaklarının Golan Tepeleri üzerinde uçtuğunu da ifade ediyor. Suriye'nin müttefikleri saldırıya ilişkin sert mesajlar veriyor. Rus Dışişleri Bakanlığı açıklamasında eğer bu bilgiler doğruysa egemen bir ülkenin topraklarına sebepsiz bir saldırı kabul edilemez denildi. İsrail ise Suriye'ye yapılan hava saldırısı ile ilgili sessizliğini sürdürüyor. Konuyla ilgili bilgisine başvurulan İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Yigal Palmor, yapabileceğim tek açıklama yorum yok demektir diye konuştu. İsrail'in Suriye'ye saldırısı üzerine bir açıklamada Irak Başbakanı Nuri El Maliki'den geldi. İsrail'in Suriye'ye saldırarak tüm Arapları ve Müslümanları aşağıladığını kaydeden Maliki, bölgede Türkiye'nin yer aldığı komploların tezgahlanmakta olduğunu söyledi.
الله الرحمن الرحيم.
Lübnan'dan yayın yapan El Meyadin televizyonuna özel bir demeç veren Irak Başbakanı Nuri El Maliki, İsrail'in Suriye'ye saldırısının tüm Arapları ve Müslümanları aşağılamaya yönelik olduğunu söyleyerek, eğer Araplar birlik olabilseydi İsrail bu saldırıya cüret edemezdi, dedi. İsrail'in Arapların Suriye konusundaki bölünmüşlüğünden istifade ederek bu saldırıyı gerçekleştirdiğini belirten Maliki, bundan Araplar sorumludur. Suriye yalnız bırakılmamalıdır. Araplar İsrail'i uyarmalı ve bu saldırının kendi onurlarına yapılmış bir saldırı olduğunu göstermelidir, dedi. Eğer sessiz kalırsak İsrail nükleer silah bahanesiyle bölgedeki diğer ülkelere de saldırabilir uyarısında bulunan Irak Cumhurbaşkanı bölgede Türkiye'nin yer aldığı komploların tezgahlanmakta olduğunu söyledi.
في عالم الاتصال والتواصل وعكس الحقائق ومواجهة الذي يثار من أكاذيب ومن تضليل أو من عرض.
Sayın seyirciler, batılı ülkelerin yanlarına Afrika ülkelerini de alarak başlattığı Mali operasyonu sıçrama tahtası oldu. Amerika, Mali'nin komşusu Nijer'de insansız hava aracı üssü kurmak için hükümetle anlaştı. New York Times gazetesi üsse yaklaşık 300 Amerikan askeri gönderileceğini duyurdu. Mali ve Batı Afrika'ya 350 asker gönderen İngiltere ise Fransa'ya ülkede lojistik üs kurma teklifinde bulundu.
With French fighters now.
Fransa'nın Amerika'nın desteğiyle 11 Ocak'ta başlattığı Mali'ye operasyon devam ediyor. Ülke Batılıların Afrika'ya asker çıkarması için sıçrama tahtası oldu. Bahane ise yine aynı. El-Kaide ve terörist gruplar. Oysa bölgede El-Kaide bağlantılı bir grup bulunmuyor. Sadece Müslüman bir kabile olan Tuareglerin varlığı söz konusu. Onlar da kısıtlı imkanlarıyla sömürgeci güçlere karşı mücadele veriyor. Afrika'daki silahlı grupların binlerce kilometre uzaklıktaki ülkelerinin güvenliğini tehdit ettiğini öne süren Amerika ve İngiltere, Batı Afrika'ya askeri üs kurmak için yarışa girdi. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon, Kuzeybatı Afrika'da insansız hava aracı üssü kurma çalışmalarına başladı. Askeri üssün Mali'nin komşuları Nijer ve Burkina Faso'ya kurulacağı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Nijerli yetkililerle üslerin kurulması konusunda anlaştı bile. Kurulacak üsse yaklaşık 300 Amerikan askerinin gönderilmesi planlanıyor. Afrika ile ilgili bir atak da İngiltere'den geldi. İngiltere, Fransa'ya Mali'de lojistik üs kurma teklifinde bulundu. Mali operasyonuna lojistik, nakliye, istihbarat ve takip alanlarında İngiltere destek veriyor. İngilizler Mali ve Batı Afrika'ya 350 askeri personel göndereceğini duyurdu.
Eskişehir'de düzenlenen Milli Kahramanlarımızı Anma programında konuşan gazeteci yazar Doktor Ahmet Hamdi Kepekçi, Türkiye'nin infaz masasında olduğunu söyledi. Tarım, ekonomi ve güvenlik konularında örnekler veren Kepekçi, dikkat çekici açıklamalarda bulundu.
Yeni Mesaj gazetesi yazarı Doktor Ahmet Hamdi Kepekçi, Eskişehir'de düzenlenen Milli Kahramanlarımızı Anma programında konuştu. Kepekçi konuşmasında Türkiye üzerine genel bir değerlendirme yaptı.
Türkiye bir infaz masasında. Türkiye bitirilmek isteniyor, bölünmek isteniyor ve maalesef saat 12'ye 5 var. Peki teşhis ne? Bakın bir örnek. Her zaman bahsediyoruz, yine bahsedelim. Bir kurbağa deneyi. Kurbağayı sıcak suya koyuyorlar. Kurbağa sıçrıyor ve haşlanmaktan kurtuluyor. Ama kurbağa oda sıcaklığında bir suya konuyor. Yavaş yavaş, yavaş yavaş har yükseltiliyor. Kurbağa mayışıyor ve haşlanıp ölüyor.
Türkiye infaz masasında diyen Kepekçi, tek tek sektörlerden örnekler verdi.
Tarım. Türkiye dünyada kendi kendine yeten ender devletlerden bir tanesiydi. Avrupa Birliği serüveni başladı. Hükümet 11 yıldan beri Avrupa Birliği kapısında ne diyorsa onu yapıyor. Ne dedi Avrupa Birliği? Dedi ki 30 milyonluk tarım kesimin tarımdan el çekecek. Köylerini, topraklarını terk edecek. Hükümet deseydi ki, ey köylüler, çiftçiler, terk edin bakalım buraları. Ne derdi çiftçi? Ne derdi köylü? Hadi oradan. Sen beni babanın toprağından kovuyorsun derdi. Ama öyle demedi. Ne yaptı?
Ateşi yavaş yavaş açmaya başladı. Maliyetleri artırdı. Çiftçi, köylü tarlasını ekti. Fakat ne mümkün, pazar yok. Öyle bir noktaya geldi ki eksem de mi zarar etsem, ekmesem de mi zarar etsem? Baktı ki ekiyor, ektiği yetmiyor. Bir de tarladan ürününü kaldıracak, o da ayrıca maliyet. Bu defa çiftçi ekmekten vazgeçti ve tarlasını, köyünü boşaltmaya başladı.
Tarım sektörü üzerine bu değerlendirmeyi yapan Kepekçi, ekonomi konusunda analiz yaptı.
Toplumumuzun haline bakın. Aç susuz beyler gibi yaşıyor. Bir taraftan televizyonlarda, reklamlarda millet tüketime meylettiriliyor. Tüket, tüket, tüket. Ama vatandaşın cebinde para yok. Olsun kardeşim, parayı ne yapacaksın? A bankasından kredi kartı al. Olmadı B bankasından al. Borç mu ödeyemiyorsun? Ya C bankası sana para verecek kardeşim. Devleti borç batağına batırdılar. Şimdi de millet borç batağına batmış durumda.
Ve güvenlik meselesi. ABD, Almanya ve Hollanda'dan gelen patriotlara dikkat çeken Kepekçi şöyle konuştu.
Deselerdi ki bir tarih yazmış, milli kahramanlarıyla ünlenmiş bir millet olarak NATO askeri toprağına gelecek, Alman askeri toprağına gelecek, Amerikan, Hollandalı toprağına gelecek deseydi ne yapardı bu millet? Ama bunu da böyle yapmadılar. Efendim Suriye saldıracak, güvenliğimiz gidiyor, NATO gelmeli, Patriot gelmeli dediler. Milleti hazırladılar, milletin milli reflekslerini felç ettiler ve maalesef Amerikan askerini de NATO askerini de ülkemize getirdiler.
Evet, sıcak bir gelişmeyle devam ediyoruz. Ankara'da Amerikan Büyükelçiliği önünde patlama oldu. Bölgeye çok sayıda itfaiye ve ambulans sevk edilirken yaralıların olduğu belirtildi. Patlamada iki kişinin öldüğü öne sürüldü. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan detaylı bilgim yok, bilgi alacağım dedi. Ankara'da Amerikan Büyükelçiliği önünde henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı patlama oldu. ABD Büyükelçiliği binasında hasar olmazken gerçekleşen patlamanın nöbetçi kulübesinde olduğu ve kulübenin patlama sebebiyle yıkıldığı bildiriliyor. Büyükelçiliğin ikinci kapısında meydana gelen patlamada ilk belirlemelere göre iki güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. Güvenlik şeridi çekilen bölgede Emniyet Genel Müdürü Mehmet Kılıçlar'la Ankara Emniyet Müdürü Kadir Ay inceleme yaptı. Bölgeye çok sayıda ambulans ve polis ekibi sevk edildi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan patlama ile ilgili olarak şu anda detaylı bilgim yok, bilgi alacağım dedi.
Arkadaşlar boşaltın burayı. Boşalt, dışarı çık. Arkadaşlar dışarı çıkın.
Sayın seyirciler, benzin fiyatına bir haftada ikinci zam yapıldı. 10 kuruşluk zam sonrası benzinin litresi 4.85 liraya çıktı. Akaryakıta bir zam daha geldi. Benzin fiyatına bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere litrede 10 kuruşluk zam yapıldı. Zam sonrasında benzinin litresi 4.85 liraya yükseldi. Benzine son olarak 24 Ocak'ta 9 kuruşluk zam yapılmıştı. Evet, bu haberle ara veriyoruz. Saat başında gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.